Çok sıkıldım. Yani insanın tabii yediği kazıklar, çevresinde gördüğü sahte dostluklar, sahte ilişkiler. Çok sahte, her şey sahte geliyor.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı.
Ve bir gün pişman olursan bunca şeye rağmen yine yanıma gel. Derdini dinlerim ama derman olma faslı çoktan geçti. Yak bir sigara şimdi sen de, senin gittiğin gibi sen de benim gidişimi izle.
Bozar mı sandın acıları? Belaya at.
Sen de artık herkes gibisin dedi bana.
Üşüyorum aldırma, sen ağlamama bakma. Bir türlü benim olma.
Hiç kimseyi rüyanda görecek kadar çok sevme. Çünkü o zaman uyuyunca da geçmiyor.
Herkesin bir geçmişi vardır, bir de geçmemişi vardır. Bazı şeyler geçmemiş olsa da geçmişte kalmalıdır. Bazı şeyler de geçmişinde olsa da geçmemesi lazımdır.